Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepinize hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte X R P hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz bu akşam Amerika için hem de aslında dünyada, e, önemli bir gün diyebileceğimiz bir gün. Çünkü Amerika'da seçim gerçekleşecek ve bu seçim sonrasında da hem kripto piyasasının hem de global piyasaların, e, yönü belli olacak diyebiliriz. Özellikle burada X R P tarafı biraz daha farklı bir konumda. Çünkü, e, Ripple tarafı hem Kamala Harris'e hem de Trump'ı destekliyordu. Özellikle burada Kamala Harris'in biraz daha fazla desteklendiğini rahatlıkla söyleyebiliriz, e, söyleyebiliriz Ripple, e, tarafı açısından. Çünkü hem, e, burada mesela bakalım, e, Ripple kurucu ortağından Kamala Harris'e büyük desteklenmiş. Chris Larsen'in burada özellikle Kamala Harris'e büyük oranda desteğini görmüştük. Aynı şekilde, e, burada daha öncesinde Brad Garlinghouse'un da, e, kendisine bağışı, işte açıklamaları, açık mektubu vesaire olmuştu. Bu nedenle X R P tarafı açıkçası burada Kamala Harris yönetiminden biraz daha pay sahibi olabilir ama e, Donald Trump'ın burada kazanması elbette kripto sektörü açısından fazlasıyla değerli olacak. Biliyorsunuz, e, verdiği vaatler çok önemli. Özellikle Bitcoin adına, e, verdiği vaatler çok kıymetli. Ayrıca Gary Gensler'ı kovacağım sözü de yine Trump, e, tarafından gelmişti. E, biliyorsunuz Ripple ve S E C arasındaki davanın en önemli isimlerinden bir tanesi Gary Gensler. Davanın bu kadar uzamasının ana sebeplerinden birisi Gary Gensler. Burada Donald Trump'ın da verdiği bu vaat aslında Ripple adına pozitif olacak. Yani baktığımızda Ripple için, e, kazan kazan senaryosu karşımızda diyebiliriz. E, her şey beklediğimiz gibi olursa, iyi bir şekilde gerçekleşirse, e, Ripple tarafı için pozitif günler tekrardan bizleri bekleyebilir. Özellikle Donald Trump'ın kazandığı senaryo bence burada biraz daha önemli. Çünkü Gary Gensler'ı kovacağım sözü fazlasıyla önemliydi. E, Gary Gensler'ı kovması demek belki burada davanın askıya alınması veya tekrardan gözden geçirilmesi anlamına gelebilir ve bu X R P'nin fazlasıyla, e, faydasına olacaktır. E, Kamala Harris desteklenen bir başkan, e, C E O'lar tarafından desteklenen bir başkan ama onun çok fazla getirisi olur mu olamaz mı? Onu şu an için kestirmek çok, e, kolay değil. Her neyse, e, X R P tarafından devam edecek olursak X R P'de son yirmi dört saat içerisinde sıfır nokta kırk üçlük bir geri çekilme görüyoruz. Tabii şu anda piyasa tamamıyla Bitcoin'e odaklı diyebiliriz. Bitcoin'deki en ufak hareket bile burada altcoin'leri etkileyebiliyor. Olumlu veya olumsuz yönde. Özellikle dün Bitcoin'de, e, altmış altı bin sekiz yüzlere kadar bir geri çekilme gördük ve bu, e, altcoin'leri de olumsuz bir şekilde etkiledi. Baktığımızda, e, X R P elli sentli seviyelerinde altına düştü. sıfır kırk dokuz altmışlara kadar bir geri çekilme yaşamış. E, şu an itibariyle baktığımızda hemen hemen bütün altcoin'ler Bitcoin dominansı altında eziliyor. Çünkü, e, dominans çok yüksek seviyede.
E, Bitcoin'in en ufak hareketi bile burada altların ezilmesine yol açabiliyor. X R P'nin grafiğine geçelim isterseniz. Grafikte de önemli bazı detaylar var. Bunları da sizlerle paylaşalım. İlk olarak burada tabii ki dünkü düşüşte, e, elli sent seviyesinin korunması önemliydi. Çünkü elli sentin altındaki kapanışlar bizim için çok, e, pozitif olmayacaktı. Belki bir sonraki destek noktasına kadar bir arayış içerisine girebilirdi ama burada güzel bir şekilde tepki buldu. Hatta bugün içerisinde elli iki sentlere kadar neredeyse bir atak yaptı ama sonrasında tekrar bir geri çekilme yaşadı. Burada ilk etapta X R P için iki yüz günlük hareketli ortalama yani sıfır elli üç yetmiş dört seviyesiyle elli günlük hareketli ortalama sıfır elli dört seksen dokuz bölgesi önemli direnç noktaları. Daha yukarısına baktığımızda altmış sentli seviyeler ve altmış dört sentli seviyeler bizim için kritik direnç noktaları. Destek olarak elli sent seviyesi hala önemli bir seviye. E, bu bölgenin altında da kırk altı sentli seviyeler yine bir sonraki önemli destek noktamız. Şöyle bir diğer grafiğe geçelim. E, X R P tarafında biliyorsunuz bir düşen trend yapımız vardı. Özellikle geçen seneden itibaren baktığımızda Temmuz ayından itibaren süregelen bir düşen trend yapısı vardı ve bu düşen trendin aslında üzerine kırabilmiştik. Ne yazık ki geçtiğimiz günlerde S E C'nin temyiz kararı ile birlikte burada tekrardan düşen trende, e, oturdu. Tekrardan düşen trendin içerisine girdi ve trendin görüyorsunuz güçlü bir şekilde direnç oluşturduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada bizim için bir diğer önemli nokta artık, e, bu düşen trend yapısının kırılabilmesi. Bunun için ilk etapta tabii ki elli iki sentli seviyeler, daha da yukarısında trendin kırılabilmesi için elli üç buçuk elli dört sent seviyesi üzerinde günlük kapanışlar gerekiyor. Hatta baktığımızda elli beş sentlere kadar bir, e, kapanış gerekebilir. Bunu sağlayıp ve hatta daha yukarısında güçlü direnç noktasını da açtıktan sonra X R P adına biraz daha pozitif konuşabiliriz. E, ama geçtiğimiz günlerde haftalık kapanışını bu trendin üzerinde yapmasına rağmen bir kötü haberle birlikte tekrardan trendin altına girebildi. Bu nedenle gelecek olan haberler elbette önemli. Davanın artık sona ermesi önemli ve burada kritik seviyeleri de teknik açıdan takip etmek önemli. X R P adına durumlar bu şekilde. Bitcoin'den devam edelim. Özellikle bugün Bitcoin'de ben volatilitenin fazlasıyla artabileceğini düşünüyorum. E, bu nedenle Bitcoin tarafında ilk etapta dikkatli olmakta fayda var. Hatta kripto adına bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü Amerika tarafında volatilite artışı gerçekleşebilir. Yani büyük oranda gerçekleşecek. Amerika borsalarında bir volatilite artışı bekliyorum. E, bunun da yansımasını yine Bitcoin tarafında da görebiliriz. Dikkatli olmakta, yüksek kaldıraçtan kaçınmakta ve stoplu işlemler açmakta fayda var. Her zaman söylüyoruz bunları. Bitcoin tarafında ilk etapta tabii ki bu e, düşen trend yapısının üzerinde kapanış yapabildik. Bu bizim için önemli. Dünkü düşüşe rağmen bu seviyelerin üzerinde kapanış geldi. Ama bu seviyenin altındaki günlük kapanışlar bizim için tehlike barındırabilir. Ne demek olur? Ee, örneğin bu bölgenin altında günlük bir kapanış geldi. Artık bir sonraki destek noktamız altmış beş bin bölgesi olacak. Bu nedenle bu seviyelere dikkat etmek lazım. Biraz daha aşağısına baktığımızda iki yüz günlük hareketli ortalama altmış üç bin beş yüz yetmiş seviyelerinde, bu bölgede yine bir diğer önemli destek noktamız. Direnç olarak baktığımızda şöyle dört saatliği alalım. dört saatlikte bakalım.
Direnç olarak burada ilk etapta altmış dokuz bin bölgesi tabii ki önemli bir seviye. Bu bölge üzerindeki gün, e, dört saatlik kapanışlar bizi, e, altmış dokuz bin sekiz yüz seviyelerini hedeflememize yardımcı olacaktır. Daha da yukarısında yetmiş bir bin üç yüz elli ve daha da yukarısında yetmiş üç bin sekiz yüz seviyesi yine Bitcoin için önemli direnç noktaları. Bitcoin tarafının, Bitcoin'in dominansına baktığımızda ise özellikle yüzde altmış seviyesinin aşılmasıyla birlikte ne kadar güçlü bir hareket yaptığını, hatta yüzde elli dokuz bölgesini aştıktan sonra çok güçlü bir performans sergilediğini görüyoruz. Ee, Bitcoin'in şu anda dominansı çok yüksek. Altların ezilme sebebi bu. Ee, Bitcoin gitse bile, Bitcoin iyi bir performans sergilese bile pek çok altcoin iyi performans sergilemeyebilir. Bunun ana sebebi de dominansın bu kadar yüksek olması. Para akışı şu anda Bitcoin tarafında. E, ve bu da, e, altların çok kolay hareket etmesini, e, engelliyor. En büyük etkenlerden bir tanesi. Burada artık dominans için yüzde altmış bir ellili seviyeler bir sonraki güçlü direnç. E, eğer bu seviyeyi de aşarsa artık önümüzde yüzde altmış dört, yüzde altmış beş seviyeleri belki var. E, bu nedenle bir yerde artık dominansında durulmasını beklememiz gerekebilir. Yükselen trend devam ediyor dominansta. E, bakalım yine bu akşam itibariyle de volatilite artışı veya sert hareketler görürsek Bitcoin'de dominansın artışı da mümkün olabilir. Ba-, e, yine bunu da birlikte göreceğiz, birlikte değerlendireceğiz. Onun dışında X R P tarafında durumlar böyle dediğimiz gibi. E, her ne kadar Ripple C E O'ları, e, işte kurucu ortakları Kamala Harris'i desteklese de kripto adına, özellikle Ripple adına en önemli etkenlerden bir tanesi Donald Trump'ın başkan olması olabilir. Çünkü burada Gary Gensler'ı kovacağım vaadi, e, X R P adına önemli bir vaat. Çünkü S E C ve Ripple arasındaki davanın en önemli isimlerinden bir tanesi ve onun kovulması durumunda belki davanın yönü de seyri de değişebilir ve belki dava sona erebilir. Bu nedenle bu akşam, hatta belki eğer uzarsa önümüzdeki günlerde Amerika'daki seçimlerin tamamlanmasıyla birlikte kripto piyasasının da yönü belli olacak. Umarız herkes için hayırlı bir sonuç olur diyelim. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.